Bayındır Hisarlık'tayız.
Hisarlık, Bayındır Hisarlık güvercinlik mevkiindeyiz.
Alır mı sesin buradan?
Güvercinlik Şelalesi. Murat, bu tamam, seni vermeyeceğim ben, şey yap.
Bana çekmeyelim.
Şu kısımlar ne oluyor? Şu
Güvercinlerin yaşadığı delikler.
güvercinlik adını oradan mı almış?
Evet, güvercinleri orada aldı.
Mağara gibi bir içeri doğru kayan oluklar mı var?
Mağara olur.
He.
Sıcaklıktan buharlar, damlacıklar oluyor.
Şöyle yakınlaştıralım. Evet. Evet.
Şu anda Bayındır Hisarlık Köyü yaylasındayız. Güvercinlik mevkii.
Şu güzellik tarif edilemez değil mi? Yani fotoğraflarda görüldüğü gibi değil. Sanki üzerimize kaya yuvarlanacak gibi duruyor.
Kışın burası
Allah Allah.
Yuvarlanırsa zaten aklımız orası.
Altında kalırsak gittik. <laughs>
Kışın daha kuvvetli burası.
Harika bir yer ya.
Bu
Yeşil. Her yer yemyeşil.
derinlik yaklaşık 5 metre olduğunu söylüyorlar.
Buranın derinliği 5 metre.
5 metre. Çocuklar daha oradan atlıyorlar.
Buraya.
Evet.
Yukarıdan buraya atlıyorlar.
Evet. İçinde girdiği zaman bir dakika duramıyorlar. Hemen girişin sonlarını çok eline çarpısı çatlatır. 5 dakika.
Oo. Buz, buz.
Bak gel.
Hakikaten Bayındır'ın keşfedilmemiş güzelliklerinden bir tanesi. Buraya gelene kadar çok zorluk çektik. Yolu yok. Ormanın içinden yürümesi, ulaşımı çok zor. Ama bu güzellikleri görmek bütün zorluklara katlanmaya değer.
Karadeniz yaylalarından bir fark yok.
Yani harika bir görüntüler. Şu şıpıl şıpıl
Yayla göçümleri olsa çocuklar burada.
yayla turizmi için harika bir yer. Çok güzel doğa harikası bir yer. Güvercinlik. Herkese tavsiye ederim buraya gelip görmeyi.
Maşallah.
Abi merhaba burada. Kapat.
Düşürürsek suyun içine.